Orhan Orman. Evet, siz dün yazdınız. Ben sorunuzu aldım Orhan abi. Sonra burada mısınız dedim. Soru cevap yapacağız. Çıkmıştınız.
Hı hı.
Sizi hatırladım Orhan Orman abi. Hani Mehdiyet'te de ispatlar mısınız demiştiniz.
Hı, öyle bir şey demişti, evet.
Ben seslenmiştim Orhan Orman abi burada mısın diye, sen çıkmıştın abi. Bak şimdi tekrar gördüm seni, hoş gelmişsin. Orhan abi buradaysan Münir hocam istersen bütün izleyiciler önünde bir soru cevap yapalım.
Tabii tabii. Şimdi sorusu aynı soru herhalde. Başka bir şey yazmadı galiba, değil mi?
Aynı yani Mehdiyet'e dair dur ne yazmış? Mehdi'nin aramızda olduğuna dair delil gösterir misiniz?
Evet.
Evet buradaymış ve soru cevap için. Evet, Allah razı olsun senin de. Evet, soru cevap için. Şimdi Orhan abi hocamız seninle soru cevap yapacak. Lütfen dikkatle dinle. Evet.
Şimdi bir soru sorayım ben bu kardeşime. Basit tarafından hemen önünde olan bir şeyden. Çok şey var ama kısa yoldan gitmeye çalışalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki Mehdi zamanında insanlar uzaktan birbirini hem görür hem duyar. Sence şu cep telefonundan şu anda istesek, yani donma olayı olmasa birbirimizi hem görüp hem duyabiliriz değil mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dediği bu şey gerçekleşmiş olmuyor mu? Onun zamanında olduğumuzu ispatlamış olmuyor mu bu? Bu sorunun bir cevabını versin. Mesela bundan 50 sene önce insanlar uzaktan birbirini hem görüp hem duyamıyordu. Ama görüntülü telefon çıktıktan sonra insanlar birbirini uzaktan hem görüp hem duyuyor. Yani Mehdi zamanında olduğumuzu, zaman olarak onun zamanında olduğumuzu bir kere anlamamız gerekiyor önce. Önce bir ona bakalım. Biat ettim demiş Malatyalı kardeşimiz. Allah razı olsun. Önce kimi bilmiyorum, isimleri tanımıyoruz ama.
Bu doğru, lakin bu bir delil sayılır mı?
Şu açıdan delil. Biz şu kişidir demedik buna bakarak. Yani uzaktan insanlar hem görür hem duyar derken onun devri olduğuyla ilgili bir delil dedik. Yani şöyle demedik. Bu gösterir ki işte filan kişi Mehdi'dir demiyoruz. Bakın buna bakarak öyle demiyoruz. Ama onun zamanında olduğumuzu gösteren bir delildir. Öyle değil mi? Burasına cevap istiyoruz. Evet, bu onun zamanını gösteriyor. Çünkü 50 sene önce mesela insanlar uzaktan birbirini hem görüp hem duyamıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki onun zamanında uzaktan insanlar birbirini hem görüp hem duyacak. Yani dağın arkasında da olsan birbirini görüp duyabiliyorsun. Yani bu zamanda
Zamanı olduğu veya yaklaştığı doğru demiş.
yaklaştığı diyemeyiz. Bakın şu zamanda olduğumuzu gösteriyor bu. Onun zamanında insanlar uzaktan birbirini hem görür hem duyar. Şimdi desen ki hayır görüyoruz ama duymuyor desen deriz ki bak daha haklı adam, daha vakti gelmemiş. Ama hem görüp hem duyuyor muyuz? Hem görüp hem duyuyoruz kardeşim. Demek ki zaman olarak aynı zaman.
İki, yani başka şeyler de tek tek sayılır da hani samimiyeti test için tek tek gidelim diye çalışıyoruz.
Burak da demiş ki evet zaman doğru ama kim nerede? Bunu da soru olarak alıyorum.
Bak, bravo, çok güzel.
Burak abi senin sorunu alıyorum çünkü bu arkadaş herhalde başka araştırmaları var, zamanı olduğunu biliyor.
Evet.
Burak abi sorunu aldım şimdi birazdan ama kim sorusuna geçeceğiz. Ama kim? Nerede?
Evet, bu kardeşimiz önce soruyu soran kardeşimiz hızlıca bir onu artık net yazsın. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki insanlar onun devrinde birbirini uzaktan hem görüp hem duyacak. 50 sene önce kimse birbirini hem görüp hem duyamıyordu bildiğimiz gibi. Çünkü görüntülü cep telefonu yoktu. Şimdi ise hem görüp hem duyuyoruz. Resulullah'ın bu dediğine göre demek ki onun zamanındayız. Yani gerçeği bulmaktan korkmayalım kardeşlerim. Gerçek neyse, açıksa biz onu kabul etmekten çekinmeyelim. Çünkü Mehdi gelmesi bizim için kara haber midir, müjde midir? Yani kara haberdir, aman onaylayacağız, ne yapacağız gibi karşıladık mı? Bu zaten sıkıntı burada. Apaçık basit bir soru. Bak kardeşimiz aslında ne kadar güzel cevapladı bir kere de, değil mi? Dedi ki evet onun zamanıdır. Ama kim olduğunu ispat etmez bu. Evet biz de diyoruz bu kim olduğunu ispat etmiyor ama zamanı olduğunu ispat ediyor. Kardeşimiz o konuda bir şey yazmadı mı daha?
Başbuğ da demiş izler ve zaman doğru. Yani bu zaman doğru fakat nerede?
Allah razı olsun. Onu da o başbuğ kardeşimizin de yazsın oraya.
Başbuğ'un da
Samimi kişileri oraya alalım. İnşallah. Şu geliyor aklıma. Acaba ya ben bu soruya şöyle cevap verirsem Mehdi'yi kabul etmek zorunda ileride kalırım diye korkup mu cevap vermiyor kardeşimiz? Kısadan yaz inşallah.
tabii ki de Hazreti Mehdi'nin aramızda olması hepimiz için müjdeleyici bir haber olur. Lakin bir şey daha yazıyor.
Kesin bir delil istiyorum diye devam ettirmiş. Orhan kardeşim bak biz sana şu kişi Mehdi'dir demek noktasına gelmedik.
Kesin bir...
Orayı söylemiyoruz. Zamanın bu zaman olduğunu, Mehdi zamanın o olduğunu anlatmak için.
Mesela başka bir hadis söyler misin Münir abi?
Peş peşe söyleyeceğim ama samimiyeti test için bunun neresini beğenmedin demek istiyorum. Bak bu arkadaşlar bu hadisin bu manaya geldiğini anladı. Sen nasıl anlayamadın? Çünkü eğer böyle açık bir şeyi anlamazsan, anlamak istemezsen öbürünü de ben anlamak istemeyeceğim diyeceksin. Biz boşuna zaman kaybetmiş olacağız. Yani bunun neresi kapalı, neresi anlaşılmaz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki onun zamanında insanlar birbirini uzaktan hem görür hem duyar. Yani sadece görür demez, demiyor. Sadece duyar da demiyor. Sen de biliyorsun ki 50 sene önce sen kimseyi uzaktan hem görüp hem duyamıyordun. Ama şimdi görüp duyuyorsun.
Evet zaman şu an Hazreti Mehdi'nin zuhur edişinin belirtileri var kesinlikle demiş. Yani şu an yaşanan yer.
Allah razı olsun. Yani bunu niye bu kadar geciktirdin kardeşim? <laughs> Yani yarım saattir aynı soruyu soruyor sana. Şimdi çünkü yayında kardeşlerimizle vakit kaybettirmeyelim istiyoruz onlara. Onun için böyle acele ediyoruz kardeşim. Yoksa yani acelemizin başka bir sebebi yok.
Şimdi kardeşim madem ki seninle şurada anlaştık. Evet, Mehdi Aleyhisselam'ın zamanında yaşıyoruz. Burada o bizim ikimizin ve buradaki diğer Burak kardeşimizin, Başbuğ kardeşimizin ve diğer birçok yayında olan kardeşimizin asgari müştereği şu. Evet, Hazreti Mehdi şu zamanda yaşıyor. O zaman dememiz lazım ki Hazreti Müslüman olarak o zaman şu heyecan içimize girmesi gerekir kardeşim. Madem ki şu zamanda yaşıyor, acaba kim ve nerede? Bizim onu bulmamız lazım. Müslümanlar tecavüze uğruyor, çocukların başına bombalar düşüyor. Siz bilmiyorum nasıl izleyebiliyorsunuz mesela Suriye'deki çocukların başına düşen bombaları, o aç kalan. Ben ağlamadan tutamıyorum kendimi. Aklıma gelince bile zorlanıyorum. Bak şu anda bile etkilendim mesela, aklıma geldi. Yani Müslümanlar bunu gördüğü zaman, bu kadar acıyı gördüğü zaman, duyduğu zaman Mehdi olayı onu böyle ayağa kaldırmaz mı? Bakın kardeşlerim, buradaki samimiyet çok önemli. Emin olun buraya gelen insanlar Mehdi'nin çıktığını ve gerçek olay olduğunu, diğer sahtekarlar gibi olmadığını anlayınca gece sabaha kadar uyuyamamışlar buraya gelen insanlar. Bir an önce nasıl giderizin hesabını. Şimdi sen de Müslümansın, sende de bu heyecan olması lazım Orhan kardeşim. Demen lazım ki aa bak Mehdi bu zaman gelmiş yaşıyor. Benim onu bulmam lazım. Mehdi varken ben burada ne yapıyorum? Benim onun yanında olmam lazım. Herkes böyle demiyor muydu eskiden? Herkes diyordu değil mi? Benim bildiğim kadarıyla hiçbir Müslüman olup da ben Mehdi'nin yanında olmasam diyeni ben görmedim. Herkes diyor Mehdi'nin yanında olsam, Mehdi'nin yanında. Ah keşke biz de yanında olsak. Ah keşke yardımcısı olsak. Ayağının tozu olsak. Bunları herkes söylüyordu. O zaman geldiği bak zamanı olduğunu anlayınca bu heyecanı yaşatmak için ben sana bunları böyle anlatıyorum. Bu heyecanı yaşadığın zaman çünkü ikinci bir soru daha gelecek karşına. O zaman nerede? Ve kaç yaşında? Bak o zaman Resulullah sana diyor ki şu hadisime bak, kaç yaşında olduğunu anlarsın. Her yüzyıl başında Allah bir müceddit gönderir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peki yüzyıl başı 1400. Yüzyıl başında müceddit doğduğuna göre ister 1401'de doğsun, ister 2'de, ister 3'te, 4'te, 5'te yüzyıl başında doğduğu zaman şimdi takriben kaç yaşında olur? Bakın hiç tanımadığımız kimseleri bir ara dinlettik. 40 yaşı civarında diyorlar.
Yani Mehdi doğmuş ve şu an 40 yaşı civarında diyorlar.
Evet, 40 yaşı çünkü 1444'teyiz. 1401, 2, 3, 4, 5'te olsaydık derdik ki yeni doğmuş, daha çocuktur, daha yeni yürüyor. Ama 1444'teyiz. Yani neredeyse yüzyılı ortalayacağız. Ve dikkat ederseniz başka bir yüzyıl da kalmadı, onu anlatmıştık. O zaman 1444'teyiz. Mehdi'nin bu zamanda olduğunu da biliyoruz. Yaşıyor. O zaman 40 yaşları civarında olduğunu da anladık mı? Anladık. Bakın hadis-i şerif anlattı. Madem ki 40 yaşları civarında, o zaman bir hadis daha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize yol açıyor. Anlatıyor. Diyor ki gör. Evladım Mehdi 30-40 yaşları arasında görevlendirilir. Resulullah görevlendirilince görevini gizleyebildi mi? Gizleyemedi. Çıkıp anlatmak zorundaydı değil mi? Anlattı. Görevini gizleyemedi.
Bütün Resuller görevlendirildiği zaman görevini açıklamak zorunda. Hem görevlendirilirim hem de görevimi yapmam, öyle bir bolluk hiç kimseye yok. Peki Resulullah da diyor ki evladım Mehdi 30-40 yaş arasında görevlendirilir. Demek ki dedik ya hani 40 yaşı civarında olması gerektiği ortaya çıktı. Demek ki bakın 30-40 yaşı arasında görevlendirildiğine göre şu anda görevini açıklamış demek ki. Ben Mehdi'yim diyenlerden biri de o işte. Gerçek Mehdi. Ben Mehdi'yim diyen sahtekarların arasında bir tane de gerçek Mehdi var. Bak gördün mü kendiliğinden nasıl çıktı Resulullah'ın hadisleriyle. Burası da tamam mı kardeşim? Bunu da yaz Orhan kardeşim. Tek tek gidelim. Mehdi Aleyhisselam 30-40 yaş arasında kendini ilan etmiş. Yani şu anda ben Mehdi'yim diyenlerin arasında o da var. Ama 100 tane 200 tane diyelim ki 100 tane 200 tane de sahte Mehdi var. Onların arasında ben Mehdi'yim diyor ya, hepsi elini kaldırmış. Bir tanesi de gerçek Mehdi. Ama hangisi? Biz sana bunu söylüyoruz. Bak yine demedik şu kişidir demedik. Yanında olduğumuz kişidir demedik. Sadece bir tanesi de gerçek Mehdi. Bunu Resulullah söylüyor. Diyor ki 30-40 yaşlar arasında görevlendirilir ve her yüzyıl başında da bir müceddit gönderilmesi sebebiyle şu anda 30-40 yaşlar arasındadır.
Bu değil mi Orhan?
Heh.
Ben kesinlikle inkar etmiyorum, inanıyorum.
Şuna mı inanıyorsun kardeşim? Yani şu anda 30-40 yaşları arasındadır ve sahte Mehdilerin arasında bir tane de gerçeği var. Evet de bize. Bana burayı söyle ki ben devam edeyim. Çünkü bunu da hadis söylüyor.
Evet.
Ah, Allah razı olsun. Bak şimdi bu kardeşimizle şu iki şeyde birleştik. Bu zamanda yaşıyor ve şimdi sahte Mehdilerin arasında bir tane de sesini duyurmaya çalışan gerçek Mehdi var. Şeytan da olayı karartmak için sahte Mehdileri doldurmuş. Şimdi işte burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin diğer fiziki alametleriyle ve yaşantısıyla ilgili hadis-i şerifler devreye giriyor. Şimdi o sahte Mehdilerin arasında kardeşim iki kısa yolla çözebilirsin. Biri biraz uzun, biri kısa yol. Kısa yol şudur. İçlerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin alametleri üzerimdedir diyebilen, dişinden tırnağına ayağına kadar saydığı alametler üzerimdedir diyebilen hiçbirisi yok. Halifemiz hariç. Halifemiz de buraya kim geldiyse ispat edebildi. Sırtındaki yaprak işaretine kadar ispat edebildi. Ama bunun haricinde diğer ben Mehdi'yim diyenler var ya, hiçbiri de çağıramıyor. Çağırdığı zaman rezil olacağını biliyor. Mesela siz hiçbirinden şu şeyi duydunuz mu? Gelin Resulullah'ın bütün bildirdiği alametler üzerimdedir, dişinden tırnağına kadar. Eğer varsa beraber gidelim. Bakın buradan net söylüyorum. Şu kişi var dersen, halifemizle beraber bir de şu kişi var diyorsan gel gidelim ona. Gidelim 5 dakikada onun o olmadığını, alametlerin üzerinde olmadığını hemen ispat edelim.
Var mı ikinci bir kişi? Bak birisi bu. İkinci bir kişi yok kardeşim.
Evet.
İkinci bir kişi yok. Tek bir kişi var, benim alametler üzerimdedir deyip ispat edebilen o alametleri. Hepsini ispat edebilen. Bak bir kısa yol budur. Buradan anlaşılması lazım ki evet işte bahsettiğimiz kişi Mehdi'dir. Bir de uzun yol var. Uzun yol nedir? O da şudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki işte burnu şöyle, alnı böyle, alnında iz var, sağ yanağında ben var saymış. Diyeceksin bunlar ne ifade eder? Bir tane olsa bir şey ifade etmez. Mesela Resulullah dememiş ki sağ yanağında ben vardır, başka da bir şey söylemiyorum dese bulmamız zor olurdu. Haklısın. O zaman derdik ki ya Resulullah 20 milyon sağ yanağında ben olan insan var. Nasıl bulacağız? İyi de sağ yanağında 20 milyon ben olan varsa orta boylu mu bunların hepsi? Değil. Bak düştü 5 milyona. Peki bu 5 milyonun hepsi şey mi? Yeşil gözlü mü? Bak düştü 2 milyona. Peki bu yeşil gözlü ve insanların 2 milyon insanın hepsi alnında iz var mı? Yok. Saçı sakalı siyah mı? Yok. Bak düşüyor, görüyor musun hemen? Peki bunların uyluk arası hepsinin geniş mi? Yani daha doğrusu 3 tip bacak tipi var ya. Hepsi aynı mı? Değil. Bak ne oldu? Daha birkaç alametle nereye geldi gördün? Peki bunların hepsi evli mi? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor?
Künyesi benim künyem.
Künyesi künyem olacak diyor. Bu demektir ki evli olması gerekiyor. Buradan ne görüyorsun kardeşim? O zaman ne anlıyorsun? O zaman ne anlamak lazım kıymetli kardeşim? Anlaman lazım ki evet. Demek ki bütün alametler üzerinde olduğuna göre odur. Bu kadar basit. Bu kadar basit aslında. Şimdi tekrar soralım bu kardeşimize. Şimdi sen bütün bunları biz iddia ettiğimiz gibi sen bunları normalde bilgisayarda da görebiliyorsun. Samimi insanlar bilgisayarda bunları görüp diyorlar ki bakın Meri kardeşimiz dışarıda bilgisayardan bütün alametleri görerek biat edenlerden biri. Sen de bütün bunları gördüğün zaman Orhan kardeşim normalde demen gerekmiyor mu ki evet odur, başka cevabı yok bunun. Künyesi kolunda mı diyor. Bak künye kelimesinin manasını bilmiyor. Künye Araplarda ilk erkek çocukla kişinin künyelenmesidir. Yani mesela Hazreti Ali'ye Ebul Hasan derlerdi. Hiçbir zaman Ebul Hüseyin demezlerdi. Halbuki Hazreti Hüseyin de onun oğlu.
Evet, bu alametlerin hepsini bizzat videolarda gördüm, haklısınız dedim.
Peki Allah razı olsun kardeşim. Peki bütün alametler onun üzerindeyse Resulullah da diyor ki bütün bu alametler üzerinde olan kişi benim evladımdır. Şimdi biz hayır dediğimiz zaman kime karşı hayır demiş oluruz? Resulullah'a demiş olmaz mıyız?
Evet.
Orhan kardeşim bunun da cevabını ver inşallah. Biz bütün alametler bundadır gördük ama sen ona evladım diyorsun. Hayır biz de evladın değil diyoruz dediğimiz zaman aslında kime rest çekmiş oluyoruz? İnsan hakikat önüne apaçık geldiği zaman onu inkar ettiğinde kalbi mühürlenme ihtimali çok yüksektir. Kardeşlerim bundan çok korkun.
Evet.
Çünkü bu da benim sözüm değil, ayet-i kerimedir. Hak onlara apaçık belli olduğu halde doğru yolu bırakıp sapanları Allah gittikleri yolda bırakır diye ayet-i kerime var. Bundan çok korkun gerçekten. Çünkü kalbi mühürlenmek başka bir şeye benzemez. Evet Orhan kardeşim. Geçeceğiz.
Evet. Allah'ı ve peygamberini inkar etmiş oluruz diyor. Evet.
Allah razı olsun. İşte senin bu sözün bir biat anlamına gelmiyor mu kardeşim? Allah razı olsun. İşte biat etmiş oldun. Yani illa biat kelimesini kullanmak gerekmiyor ki. Allah razı olsun. Eğer burada bak bu kadar apaçık hakikati gördüğün halde emin ol. Burada bir yan çizmeye çalışsan var ya, kalpleri gören Allahu Teala işte o anda kalbi mühürleyebilir. Allah muhafaza. Seni tebrik ediyorum kardeşim. Ben senin adına korkuyordum. Bir dakika kadar böyle heyecanla beklememin sebebi emin ol. Ya Rabbi şunun kalbi mühürlenmesin inşallah diye kalbimden bu duayı yapıyordum. Allah razı olsun kardeşim samimiyetinden dolayı. Çünkü burada mesele bu bizim kendimize ait bir fikir değil ki. Bu İslam Allahu Teala'nın dini, bize ait bir şey değil ki. Biz de senin gibi, sen de bizim gibi, biz de o dine sarıldık. Sen de sarılacaksın Müslüman olman gerektiği için. İşte aslında bu kadar basit. Yani burada maalesef olayı sanki birbiriyle güreş yapan iki insan gibi görüyorlar ya, olay bu değil. Resulullah ne güzel demiş değil mi? Hak müminin yitik malıdır. Yani sen kaybettiğin bir malı bulduğun zaman nasıl hemen rahatlıkla kimseye minnet etmeden almıyor musun? İşte İslam'da da bir hakikati gördüğün zaman aynen öyle alacaksın. Karşındaki kişi bana aitmiş gibi davranamaz ki zaten. Biz de bize aitmiş gibi davranamayız ki, bu Allah'ın dini. Onun için Allah razı olsun kardeşim senden. Yani kalbini mühürletmedin. İnşallah da Rabbim biatını daim etsin kardeşim.
Amin.
Yani önemli olan burada samimi olmak, gerçeği aramak. Biz bugün öyle bir hakikatin karşısındayız ki dünyada da bunun yenilmesine imkan yok. Bakın Hazreti Zekeriya'yı ağacın içinde kestiler. Onlar kendilerince dünyada Hazreti Zekeriya ve onun getirdiği davayı yenmiş gibi zahiren göründüler. Ahirette kaybettiler başka. Ama dünyada zahiren kazandılar. Ama Hazreti Mehdi'de, Hazreti İsa'da bu olay da yok. Allahu Teala da Hazreti Mehdi ve Hazreti İsa'yı bu dünyada da galip kılacak. Bu dünyada da muzaffer olacak. Onun muhalifleri bu dünyada da yenilecek. Bakın sadece ahirette değil. En azından geçici bir süre biz kazanırız diyenler hepsi yanılıyor. Bu dünyada da perişan olacaklar. Ben biat ediyorum demiş bir kardeşimiz. Allah razı olsun. Allah biatını kabul etsin kardeşim. Yani şunu söylemek istiyorum. Bu din hak din.
Hak dinin parçalanmaz bir bütün olduğunu anlamamız lazım. Ayet-i kerime bize diyor ki o Allah'ın emirlerinin, o ayetlerin
Evet. Elizan ben biat ederim.
Elizan, Allah razı olsun. Rabbim biatını daim etsin inşallah kardeşim. İşte aslında bu kadar basit. Yani gerçek bu kadar apaçık önümüzdeyken biz sanki gerçeği inkar etmekle ne menfaat bulacağız ben anlamıyorum. Yani biz gerçekten de hani bahsediyorum ya, zulm üzere kurulu bir saltanatımız varsa ben bunu anlarım. Yani Mehdi olayı aslında bir Müslümanın duyduğu zaman en sevineceği müjdedir. Bakın bir an için samimi olarak düşünün. Bir insan Mehdi olayından daha güzel duyup da bunun üstünde şu olsa daha çok sevinirdim diyebileceği bir şey var mı? Emin olun sadece ne var biliyor musunuz? Resulullah gelirse anca olabilir. Yani Resulullah da gelmeyeceğine göre. Resulullah gelirse ben daha fazla sevinirdim demenin dışında hiçbir şey yok. Bakın öyle bir müjde ki <clears throat> dünyanın mutluluğu içinde, adalet içinde, zulmün bertaraf olması içinde, şirkin bitmesi içinde, yeryüzünün tek din olması içinde. Ya bana bunun içinde olmayan bir şey gösterin. Bu müjdenin içinde olmayan bir şey gösterin de ben diyeyim ki ya bunlar Müslümanlar şu sebepten dolayı bunu müjde görmüyor, anlayamıyor. Ya bunun içinde olmayan bir müjde yok. Serapa mutluluk diyorlar ya, serapa huzur, yeryüzündeki cennet, dünyadaki cennet gibi bir şey bu aslında. Ama sadece dünyadaki değil, hem ahirette hem de dünyadaki cennet bir arada vaat edilmiş. O yüzden ben demek istiyorum ki yani gerçekten de ben mi anlamıyorum? Bunun içine koyabileceğiniz ya şu eksik bunun içinde, bir de bu olsaydı diyebileceğiniz bir hayır yoktur. Bulamazsınız. Yani Hazreti Mehdi ve Hazreti İsa zamanında o bahsedilen güzel dönem geldiğinde evet ama içinde şu eksik var diyebileceğiniz hiçbir şey yok. Bulamazsınız. İşte bu kadar güzel bir zamana, böyle bir haberin müjdesini alan Müslümana ben diyorum ki kalkıp nasıl diyelim çifte telli oynasa şaşırmamak lazım sevincinde. Zaten değişik bir şekilde bu tezahür ediyor kardeşlerimize. Bunun önemini anlayan kardeşlerimiz sabaha kadar uyuyamıyor, nasıl gitsem gitmem lazım diye günlerce uyuyamayanlar var. Bu olayı Müslüman haber aldığı zaman böyle bir heyecan yaşaması lazım. Yaşamıyorsa gerçekten kendini bir kontrol etsin.